Kafam gitti ya.
Ben daha çakallardan uzakta çatışacağım.
Ama Chris bir şey diyeceğim.
Ne lan?
Aha vallahi bastım, vallahi bastım. Oğlum yani saat gecenin 1.30'unda bu normal değil mi bu kafa?
Yüzbaşı seni siksin. Kes sesini artık. Başım ağrıyor. Susun adam çatışsın. Ölüyorsa ölsün. Sikeceğim artık ya.
İfa olan var mı?
Var, bende var.
Var bende.
Ya birimizden birini kucaklayarak çıkman lazım buradan. Ya arka tarafa geçmen lazım. Burada almaya kalkarsan düşersin. Helal yeğenim.
SMG de var, onu da alın.
Aferin sana. Aferin sana aslanım benim.
Lan bir tane ifak varmış amına koyayım.
Nasıl bir tane ya?
Ya gel, bende 7 tane 8 tane var. Beni alma. Buradan manzara çok iyi.
Ananı sikeyim yiyor. Aa.
Onu da sik.
Bir var ya, bir gıdım canım kaldı.
Ne oldu?
Yok oldu yok.
Gıdım canım. Gıdım canım.
Orospu çocukları nasıl sıktılar amına koyayım.
Doldur artık. İfak mifak zırh mı? Ya birim yok mu şu anda ya, beni alsın hastaneye götürsün.
Aha biri düştü lan aşağı.
İki kişi de aşağı düştü.
Kuleden biri düştü amına koyayım.
İki kuleden düştü iki salak.
Beynini siktik de. Aha SMG çekti artık.
Hadi.
Artık işler ciddiye bindi kardeşim.
Ama bizi öne at da biz de izleyek onu.
<laughs> Aynen biz öne atla izleyek onu diyor.
Hayır.
Regona'yı da getir o zaman buraya.
Yo yo yo, getirme beni, getirme beni. Bak ben burada çok iyiyim. Ben sana info veririm buradan. Ha. Hayır oğlum, bir canım değil, gıdım canım kaldı, gıdım.
Ya yarın benim mektebim var. Mektepte çalışmaya gideyim daha ya.
Oo. Bir şey diyeceğim. Bak sana söyleyeyim mi ne yaptıklarını şu an? Söylemeyiz de.
<laughs> Yok izin.
<laughs> Söylemeyiz.
Oğlum adam çıktı.